Merhaba, bugün bacak ve kalça odaklı kısa ama gerçekten çok etkili bir antrenman yapacağız. Önce ekranda gördüğünüz gibi ısınmayla başlıyoruz. Jumping jack 30 saniye boyunca yaptık. Ondan sonra bir 10 saniye dinlenme ve antrenmana başlıyoruz. Her hareket arasında 10 saniye dinleniyorum. Başlangıç pozisyonunda bacakları omuz genişliğinde aç ve parmak uçlarını biraz dışarı çevir. Sanki bir sandalyeye oturuyormuş gibi kalçayı geriye ver. Sırtını dik tutarsan daha çok bacak kasları çalışır. Biraz öne doğru eğimli yaparsan kalça kasların çalışır. Dizleri ayak parmakları hizasında tutmaya çalış ve çömelirken kalçanı geriye doğru it. Ayrıca hareket boyunca karın kaslarını sıkı tutmak, topukların yere sağlam basmasını sağlamak ve kontrollü nefes alıp vererek dengeyi korumak çok önemli. Aşağı inerken nefes al, yukarı kalkarken nefes ver. İnerken nefes al, kalkarken nefes ver. Glute bridge hareketinde ayaklar yine kalça genişliğinde açık ve yere düz basmalı. Topuklarınız kalçanıza yaklaşık 15-20 santim uzakta olmalı. Yani parmak uçlarınız topuklara değecek kadar. Harekete başlarken karın kaslarını ve kalça kaslarınızı sıkmayı unutmayın. Sadece kalçayı yukarıya kaldırmak da yetmiyor. Bu hareketi yaparken tepe noktasında, yani yukarıda 1-2 saniye kalçayı sıkıp beklemek daha fayda sağlayacaktır. Kalçayı yukarı kaldırırken nefes veriyorum. Aşağı indirirken nefes alıyorum. Ve bunu da kontrollü yapmaya çalışıyorum. Ayrıca kalçanızı çok yükseğe kaldırmaya çalışmayın. Bu belinizi zorlar ve ağrıya neden olur. Hareketi yavaş ve kontrollü yapalım.
Evet, ellerimin ve dizlerimin üzerine geldim. Ellerim omuz genişliğinde açık. Dizlerim kalça hizasında 90 derece. Sağ bacağımı dizden büktüm, yukarı doğru kaldırıyorum. Yukarı kaldırırken aşağıda nefes alıyorum. Yukarı kaldırırken nefes veriyorum. Kalça kaslarım sıkılı. Yukarıda kalçamı bir saniye kadar, belki 2 saniye sıkı tutup tekrar başlangıç pozisyonuna dönüyorum. Bu hareketi yaparken de yine karın kaslarınızı sıkmayı unutmayın. Hareketi kontrollü ve yavaş bir şekilde yapmaya çalışalım. Az önce sağ bacakta anlattığım her şeyin aynısını sol bacakta da tekrar ediyorum. Nefes alışverişlere dikkat ederek yavaş ve kontrollü bir şekilde hareketi tamamlıyorum. Bir sonraki hareket yine ellerim ve dizlerimin üstündeyim. Ellerim omuz genişliğinde açık, bacaklarım kalça hizasında. Sağ bacağımı dizden bükülü bir şekilde yana doğru açacağım. Yine bu hareketi yaparken karnım sıkılı, kalçam sıkılı. Bacağımı açarken nefes alıyorum, kapatırken nefes veriyorum. Açarken nefes alıyorum, kapatırken nefes veriyorum. Sırtımın düz, boynumun nötr olmasına da dikkat ediyorum.
Biraz önce sağ bacakta yaptıklarımın aynısını bu sefer sol bacakta yapıyorum. Bir dakika boyunca hareketi kontrollü ve yavaş bir şekilde nefes alışverişlerine dikkat ederek tamamlıyorum. Normal squat pozisyonu aldıktan sonra 90 derecelik bir çömelme pozisyonunda 5-10 santim kadar düzenli çömelip kalkma hareketi yapıyorum. Yine bu hareketi yaparken de karın kaslarımı sıkmayı unutmuyorum ve topukların yerden kalkmamasına dikkat ediyorum. Aşağı inerken nefes alıyorum, yukarı kalkarken nefes veriyorum ve düzenli yapmaya çalışıyorum. Bir sonraki hareketimiz frog pumps. Mata uzandım, ayak tabanlarımı birbirine yapıştırdım ve dizlerimi yana doğru açtım. Nefes verip kalçamı yukarıya doğru kaldırıyorum. Yukarıda kalçamı sıkıyorum. Nefes alırken aşağı doğru indiriyorum. Eller kalçalarımın yanında. Hareketi yavaş ve kontrollü bir şekilde yapıyorum. Yine karın kaslarım sıkılı, kalça kaslarım sıkılı. Özellikle yukarıda 1-2 saniye sıkı tutup ondan sonra aşağı iniyorum. Kalçamı yere değdirir gibi yapıp tekrar yukarı çıkıyorum.
Yine kalça kaslarımızı çalıştıran başka bir harekete geçtik. Mate yan bir şekilde uzandım sol tarafıma. Sol kolumu da başımın altına aldım. Sırtım, bacaklarım düz bir şekilde, omurgam düz. Dikkatlice yattım. Sağ bacağımı yukarı kaldırırken nefes veriyorum. Aşağı indirirken nefes alıyorum. Bacağımı çok fazla yukarı kaldırmaya çalışmıyorum. Yaklaşık 45 derecelik bir açı kalça kasımızın çalışması için yeterli. Egzersiz sırasında kalçamızın sabit kaldığından emin olalım. Diğer hareketlerde olduğu gibi bu harekette de karın kaslarım sıkılı. Dikkat ediyorum ve hareketi yavaş ve kontrollü bir şekilde yapıyorum. Sağ bacakta yaptığım hareketin aynısını sol bacakta yapıyorum bu sefer de. Ve son hareketimize geldik. Glute bridge hold. Yere sırt üstü uzandım. Ayak tabanlarımı yere bastım. Topuklarım el parmak uçlarıma yakın olacak şekilde yaklaştırdım. Ve ayak parmak uçlarımı yukarıya kaldırdım. Karnımı sıktım, kalçamı sıktım ve kalçamı yukarı doğru ittim. Ve o pozisyonda bekliyorum. Düzenli nefes alış verişe dikkat ediyorum.
Boynumu zorlamıyorum ve kalçamı daha fazla yukarıya itmeye de çalışmıyorum. Ve bütün hareketler bittikten sonra çocuk pozisyonuna geçerek yaklaşık 30 saniye ya da 1 dakika kadar rahat bir şekilde bu pozisyonda kalıyorum. Yine bu pozisyondayken de nefes alıp nefes veriyorum ve bunu kontrollü bir şekilde yapıyorum. Umarım bu video faydalı olur izleyenler için. Normalde canlı canlı ders yapmayı çok seven bir öğretmenim. Umarım bunda da başarılı olurum. Yeni bir antrenmanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.